Deniz Adamı kanalımızdan hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sosyal bir aktivite yaparak bir köpek kulübesi yapacağız. Köpek kulübesini yapmamız için bize bir sponsor lazımdı. Sponsorumuzu bulduk. TSR Orman Ürünlerinden Ömer Osman Altuntaş kardeşimiz bize sponsor oldu. Köpek kulübesi yapmasındaki bütün masrafları üstleneceğini bildirdi. Biz de kendisinin yanına gideceğiz. Kendisiyle birlikte bu ulvi görevi yerine getireceğiz. Hadi Ömer Bey'in yanına gidelim. Bir köpek kulübesi yapalım. Gelin arkadaşlar. Evet arkadaşlar, hepinize merhabalar. Şu anda TSR Orman Ürünleri şirketinin yönetim kurulu üyelerinden birisi olan Ömer Osman Altuntaş kardeşimizle birlikteyiz.
Evet.
Biliyorsunuz bir sosyal proje başlattık. Sosyal projede bize yol gösterdi. Kendini adadı diyelim. Çünkü bir köpek kulübesi yapıyoruz. Köpek kulübesiyle alakalı bütün sponsorluğu üstlendi. Öncelikle kendisine çok teşekkür ediyoruz Ömer Bey.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun.
Gerçekten çok sağ olun. Bize yardımcı oldunuz bu konuda.
Sağ olun, teşekkürler.
Kendinizden biraz bahsedin diyelim.
Hı hı.
Ömer Bey'i arkadaşlar da tanısınlar. Ömer Bey kimdir?
Hı hı. Ben 1989 Sivas doğumluyum. Yaklaşık bir 30 yıldır Antalya'da ikamet ediyorum.
Evet.
Bu sektörde de henüz yeniyim. Mobilya sektöründe, MDF üzerine, kesim ve bantlama tesisimiz üzerine bir 3 yıllık geçmişim var. Ortak arkadaş vesilesiyle birbirimize buluştuk.
Evet, evet, sağ olsun. Onun da adını buradan anmadan geçmeyeceğim.
Ne güzel ki. Evet, evet, aha, evet.
Ercan kardeşimiz sağ olsun. Ömer Bey'e bize aracılık etti. Çok sağ olsun.
Aha. Ne güzel ki böyle bir projede üzerine çalışıyorsunuz hep beraber. Bütün insanların işgal ettiğimiz bu hayvanların yaşam alanlarını işgal ettiğimiz bu alanları bir nebze de olsun onlara taksit taksit diyelim bu şekilde bir yaşam alanı oluşturma hepimizin boynumuzun borcu aslında.
Kesinlikle.
Bunu bir borç bilerek, bunu bir zevkle, heyecanla, mutlulukla, kıvançla bu projeye destek verdiğim için kendimi gururlu ve mutlu hissediyorum. Bütün insanların bu gibi projelere destek olmaları gerektiğini düşünüyorum. Herkesin hayvanlara karşı duyarlı olması gerektiğini düşünüyorum. Biz elimizden geldiği kadar, kolumuzun uzandığı kadar bu projeye destek vereceğiz. Verdik, vermeye de devam edeceğiz.
O zaman arkadaşlar bu bilgiler doğrultusunda TSR Orman Ürünleri bir dahaki videomuz olacak. TSR Orman Ürünleri'nin ne işle uğraştığı, ne iş yaptığı, fabrikalarında ne ürettikleriyle alakalı bir çalışmamız olacak. Mutlaka izlemenizi tavsiye ediyoruz. Sizleri de oraya bekliyoruz. Şimdi ne yapıyoruz Ömer Bey? Sizin atölyenize gidiyoruz, kulübemizi yapıyoruz.
Kulübemize. Evet.
Bakalım nasıl yapacağız kulübeyi.
Hı hı.
Hadi buyurun gelin.
Bakalım nasıl olur. Hadi gidelim.
Yanlardan 5'er santim uzattık işte ya.
Normalde yarım 80'di ya.
90 yaptık onu.
90 yaptık. Derinlikte 50 idi.
Evet.
50'yi yazdık zaten.
Ha, tamam, önden çıkmayacak.
Şimdi bak şöyle.
Önden çıkmayacak.
Şimdi bak şimdi. Böyle değil mi üst tarafı?
Anladım anladım.
5'er santim buraları.
Ha.
Yani dışarı doğru 5'er santim, anlatabildim mi?
Evet. 80'de 90 yaptık.
90 oldu.
Şu kurtarmaz herhalde şimdi yapılan parçamız da. Bakalım.
Siyah bizim köşedeki mi? Şu mu?
Closer to me, you're finding it harder to breathe. The magic is taking over your mind entirely. I'm the only one that you see. I got what you want, what you need. Before you know it, you are falling deep in love with me. Little sweet spice. Made a love potion for you.
80 olarak iyi değil mi yerden yüksekliği? 80.
This is the moment, no turning back. One drop on your lips and the spell will take effect. Under the moonlight, stay close to my side. We're burning so bright. Oh, oh, oh. Feel the devotion, follow the signs. With this love potion, you will be all mine. I'm pulling you closer to me. You're finding it harder to breathe. The magic is taking over your mind entirely. I'm the only one that you see. I got what you want, what you need. Before you know it, you are falling deep in love with me. Little sweet spice. Made a love potion for you. Hey, yeah. Little sweet spice. Yeah.
Evet arkadaşlar, şimdi köpek kulübesi ile alakalı tahtamızın ölçülerini makineye veriyoruz. Ondan sonra makinede kulübemizin, köpek kulübemizin kesimi yapılacak. Ondan sonra çalışmaya devam.
Cauldron, mix it up real nice. Fire in my eyes, stir counterclockwise. I dream of you all night. Feel the devotion, follow the signs. With this love potion, you will be all mine. I'm pulling you closer to me. You're finding it harder to breathe. The magic is taking over your mind entirely. I'm the only one that you see. I got what you want, what you need. Before you know it, you are falling deep in Love with me. Made a love potion for you. Made a love potion for you. This is the moment, no turning back. One drop on your lips and the spell will take effect. Under the moonlight, stay close to my side. We're burning so bright. Oh, oh, oh. Feel the ocean, follow the signs. With this love potion, you will be all mine. I'm pulling you closer to me. You're finding it harder to breathe. The magic is taking over your mind entirely. I'm the only one that you see. I got what you want, what you need. Before you know it, you are falling deep in love with me. Made a love potion for you. Hey, yeah. Yeah. Made a love potion for you. Feel the ocean, follow the signs. With this love potion, you will be all mine. Feel the ocean, follow the signs. With this love potion, you will be all mine.
Evet arkadaşlar, kulübe işlemlerine başladık. Yavaş yavaş bir şeyler çıkmaya başladı. Biz de çok memnun oluyoruz gördükçe, geliştikçe. Elimizden geldiğince yardım etmeye çalışıyoruz. Umarım beklediğimiz gibi bir şey çıkacak. Kendimiz de forklift kullanarak yerine getirdik. Şimdi götürüp parka bırakacağız. Umarım beğenirsiniz. Sosyal bir proje oldu. Yardım eden arkadaşların hepsinden bahsedeceğiz birazdan. Hadi gelin gidelim. Demin de size bahsetmiştim arkadaşlar. YouTube kanalı olarak sosyal bir proje başlatmaya karar vermiştik. Sağ olsun Ömer kardeşimiz sponsorluğunu üstlendi. Gördüğünüz üzere bir köpek kulübesi yaptık. Bunu gidip bir parka bırakacağız. Dostlarımızın, can dostlarımızın soğuk havalarda, yağmurda saklanacakları bir yuva olması dileğiyle. Öncelikle Ömer kardeşime çok teşekkür ediyorum. Onun da görüşlerini almak istiyorum. Ömer kardeşim buyur, sen ne diyorsun konuyla alakalı?
Konuyla alakalı böyle bir projenin içerisinde bulunduğum için kendimi şanslı ve mutlu hissediyorum. Sizlere de beni buna dahil ettiğiniz için teşekkür ediyorum.
Estağfurullah.
Çok gurur verici bir iş.
İnşallah böyle işlerin devamını bütün insanlar için diliyorum.
İnşallah. Zaten dediğim gibi bunu gidip parka koyduğumuz zaman hepimizin ismi burada yer alacak. O zaman Ömer Bey ne yapalım? Alalım bu ürünümüzü götürelim parka yerleştirelim.
Aha. Hadi gidelim.
I'm pulling you closer to me. You're finding it harder to breathe. The magic is taking over your mind entirely. I'm the only one that you see. I got what you want, what you need. Before you know it, you are falling deep in love with me.
Yani bizim özellikle bunu bir sosyal proje olarak değerlendirelim. Bunu bir yarışma haline getirmeyelim ama diğer YouTuber kardeşlerimizden de ben özellikle rica ediyorum. Hani inanın bu bir yarışma değil. Sosyal bir aktivite olsun. Herkes birbirine bir şekilde bunu paslasın. Herkes kendi bulunduğu şehirde, ilçede, ilde, neredeyse köyde, herhangi bir yerde ellerinden geldiğince bu hayvanlarla alakalı, barınmalarıyla alakalı, hatta beslenmeleriyle alakalı bir şeyler yapsınlar, göndersinler. Hani sonuçta bununla alakalı belki bir platform oluşur. Bunu sadece hani bizim yaptığımız gibi kulübü olarak değerlendirmeniz gerekmiyor. Çünkü herkes aynı bütçeyle veya sponsorla bunu yapamıyor olabilir. Ama bunu hani bir kap su, bir kap süt, ne bileyim 1 kilo, 2 kilo açık yem, köpek yemi olabilir, işte kedi maması olabilir vesaire vesaire herhangi bir şey olabilir. Lütfen siz de elinizden geldiğince yapmaya çalışın. Hava şartları gün be gün değişiyor. O yüzden bu can dostlarımızın dışarıda beslenme ve barınma problemleri doğuyor doğal olarak. Yani bununla biz ilgilenmezsek başka kimsenin ilgileneceğini de zaten düşünmüyorum. Lütfen sizler de bu işlerle uğraşın. Elinizden geleni yapın diyorum.
Entirely. I'm the only one that you see. I got what you want, what you need. Before you know it, you are falling deep in love with me. Made a love potion for you. Made a love potion for you. This is the moment, no turning back. One drop on your lips and the spell will take effect. Under the moonlight, stay close to my side.
Değil mi abi?
We're burning so bright. Oh, oh, oh. Feel the ocean, follow the signs. With this love potion, you will be all mine. I'm pulling you To me, you're finding it harder to breathe. The magic is taking over your mind entirely. I'm the only one that you see. I got what you want, what you need. Before you know it, you are falling deep in love with me. Little sweet spice. Made a love potion for you. Hey, yeah. Yeah. Made a love potion for you. Feel the ocean.
Evet arkadaşlar, sosyal projemizi nihayet sonuçlandırdık. Gördüğünüz gibi kulübemizi yaptık ve Uncalı'da bulunan bir parka bırakıyoruz. İnşallah dilediğimiz gibi hayvanlarımız, can dostlarımız yağmurlu ve karlı havalarda, soğuk havalarda bu kulübeden yararlanırlar. Sizleri de aynı şekilde hareket etmeye davet ediyoruz. Lütfen doğal hayatta yaşayan hayvanlarımızı korumaya çalışalım elimizden geldiğince. Deniz Adamı, sevgiler, saygılar.
Love with me. Little sweet spice. Made a love potion for you. Hey, yeah. Yeah. Made a love potion for you. Feel the ocean.